Oyun yok artık bu sokakta. Dağılın evlerinize.
Onu geri ver bize.
Bırak şunu, bırak. Oyun bitti demedim mi size? Dağılın. Yürü.
Şimdi kurtuluşun yok elimden işte.
Sıçanlar, buraya gelin, buraya gelin. Kaçmayın dedim size. Durun.
Gelin buraya!
Kaçmayın.
Sizi yakalarsam çok fena olacağım.
Durun dedim size. Göstereceğim ben size.
Gelin buraya! Veletler, göstereceğim size.
Dur. Kaçma. Dur diyorum. Buraya gel.
Dur, kaçma!
Anne, anne.
Ne oluyor oğlum, yavaş.
Kaçma velet. Kaçma. Gel buraya dedim sana.
Gel buraya gel!
Gel buraya. Yakaladık küçük sıçanı.
Hadi yürü.
Geç içeri.
Çekil kadın. Çekil. Çekil.
Merhamet edin Allah aşkına. Ne yaptı şunca çocuk size?
Senin köpeğin.
Bırak.
Çocuğu ver bize.
Allah aşkına bırakın.
Ver dedim.
Bırak.
Bırak!
Bırak.
Bırak.
Bırak annemi, bırak!
Yardım edin.
Dur kadın!
Bırak beni!
Dur!
Bırak! Bırak annemi!
Sus. Sus, sus diyorum.
Bırakın!
Sus.
Anneciğim!
Bırak dedim.
O zaman seninle de anladığın dilden konuşuruz.
Bırak dedim sana. Yavrum.
Dur!
Bırak. Çekil üstümden.
Dur be kadın, dur!
Bırak beni. Yavrum çık.
Bırakın annemi!
Çık git oğlum buradan. Yavrum çık.
Zorluk çıkarma, dur!
Çık yavrum.
Hey! Öyle sadece kendine yok.
Yardım edin. Çık yavrum çık. Bırak beni.
Hayır.
Kolumdan tut.
Bırakın annemi, bırakın!
Dışarı çık oğlum, yürü! Bırakın annemi!
Az.
Bırak beni!
Tut kolumdan, tut!
Bırak beni! Yavrum çık! Yavrum! Bırak!
Çıkarma. Çıkar üstünü, çıkar! Sana! Seni köpek! Köpek!
Yavrum. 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 Katiller! Katil!